Sevgili dostlar merhaba. Neredeyim? Miken Antik Şehrindeyim ve bana sosyal medyanın her alanında, Twitter'dan, Instagram'dan, YouTube'dan sıkça sormuş olduğunuz bir soruya cevap olabileceğini düşündüğüm bir alanda olduğum için dedim bu videoyu burada çekeyim. Neydi sorunuz? Tümülüs ve höyük aynı şey midir? Höyükler elle mi yapılıyor? Tümülüsler elle mi yapılıyor? İkisi aynı şey mi, farklı şeyler mi? Bunu burada size anlatmak istedim. Burası neresi? Önce burayı bir kimliklendirelim, anlatalım. Agamemnon'un babası olan Atreus'un hazinesinin veya mezarının olduğu yer olduğu düşünülüyor ama Atreus'un mu Agamemnon'un mu tam olarak bilmiyoruz. Neden? Çünkü burası antik çağda soyulmuş. Elimize öyle geçmiş. Burası tümülüs mü peki? Değil. E diyeceksiniz ki niye anlatıyorsun? Zaman içerisinde tümülüse benzediği için dışarıdan baktığınızda böyle bir göbek çıkmış, böyle toprağın üstünde bir yığıntı, bir höyük şeklini aldığı için tümülüs diyorum. Aslında bu bir tolos mezar. Yani dışarıdan baktığınızda arı kovanı da deniyor bu arada bu mimariye. Yani Miken'in klasiklerinde ve o bin üç yüz ellilere falan, yani Miken'in en pik yaptığı, kültürün en yüksek zirvede olduğu dönemde inşa edilmiş bir mezar. Mezar arı kovanı da deniyor ya da tolos da deniyor. Böyle içeriden zaten videoda göreceksiniz. Detaylarını çektik. Böyle bir yapı. Gelin size tümülüs ve höyük farkını anlatayım. Tümülüs nedir? Tümülüs bir bireyin, bu bir general olabilir, bir kral, bir prens, bir iş insanı, büyük bir tüccar, yani parasına göre diyelim, çok zengin bir birey için dışarıda inşa edilen, toprak üstünde inşa edilen bir yapının, bir mezar odasının içine defnedilip onun değerli eşyaları, kimisi hediye diyor, biz eşya diyelim, eşyalarıyla beraber defnedildikten sonra taşıma toprak ile gelip o mezar odasının üstü kapatılır. Devasa böyle bir toprak yığını haline gelir. O kadar büyük bir şeydir ki insanların gelip soymasına engel olabilmeleri için de genelde o toprak yığının merkezinde yapılmış veya şaşırtmacalar yapılır. Yani bir oda yapılır boş, o başka bir odada gömülüdür falan. Yani hırsızların o direncini kırmak için bir tuzak, bir nevi bir fake atma girişimi olarak düşünün. Tümülüsleri nerede görürsünüz? Fırat'ın batısında birçok yerde görürsünüz. Bunların en büyükleri nerede? Tabii ki Ege bölgesinde. Benim bildiğim kadarıyla dünyanın en büyük tümülüslerden bir tanesi de Giges tümülüsüdür. Büyük bir kraldır Giges, büyük bir komutandır aslında, iktidarı ele geçirir. Ve öldükten sonra da meslek gruplarının verdiği bağışlarla, paralarla o devasa dağ inşa edilir. Onun mezarı, bu arada en çok parayı verenlerden bir meslek grubu da bizim seks işçisi dediğimiz hayat kadınlarıdır. Onlar da o kralın mezarın inşasında para verenler listesinde adı geçen meslek gruplarından bir tanesi olarak karşımızda. Demek ki tümülüs neymiş? Tümülüslerin esası taşıma toprak ile bir yığın toprağın oluşumuyla gerçekleştirilen bir yerüstü, zeminüstü bir mezar kültürü aslında. Onun bir, bir mezar yapısı aslında. Peki höyük ne?
Höyük sevgili dostlar böyle yapay bir tepe değil her şeyden önce. Herkes anlatıyor bizim köyde işte bilmem hangi zamanda toprak taşınarak bu höyük yapılmış, bu tepe yapılmış, biz de üstüne oturmuşuz. Hayır. Orada binlerce yıldır insanlar yaşadığı için siz de gidip o yaşamın devamını sergiliyorsunuz aslında milattan sonra iki bin yirmi beşte. Şöyle anlatayım, gelin bu duvar üzerinden anlatayım. Şöyle bakın. Burayı, burayı ovanın zemini düşünelim. Tamam. Benim büyük dedem gelsin, şu taş ve tuş şu taşla temsil edilen bir şehir, bir köy inşa etsin. Burası ova. Hatta yer ova olsun, dedemler burayı inşa etmiş olsun. Yani düz toprakta şurada bir akarsu var. Büyük dedelerim geldiler. Şu taş büyük dedelerimin inşa ettiği yer olsun. Geldiler, kurdular. Sonra karşı köydeki dedemi sevmeyenler gelip dedemle savaştı veya karşı dağın arkasındakiler dedemin evini yıktılar. Geldiler onlar dedemin toprağın üstüne inşa etmiş olduğu köyün üstüne kendi köylerini kurdular. Yerden bir kat yükseldik ama kullanılan malzemenin kerpiç ve ahşap taş olduğunu düşünün. Yıkıyorlar, düzleştiriyorlar, kendi evlerini inşa ediyorlar. Sonra ben dedemin intikamını almaya geliyorum. Dağın ardındakiler veya karşı köydekileri yeniyorum. Onların yapısını dedemin yapıları üzerine yıkıyorum, üzerine kendi yapılarımı inşa ediyorum. Ova zemininden iki kat yükseldim, bu benim yaşadığım yer. Sonra dedemi yenenlerin torunları intikam için gelip benimle savaşıyorlar. Benim köyümü yerle bir ediyorlar. Üstüne kendi köylerini kuruyorlar. Bakın, toprak zeminde dedem, dedemi yenenler, dedemi yenen ben, dedemi yenenleri yenen ben ve dedelerini yendiklerimin torunları gelip beni yeniyorlar. Yani katman katman toprağın üzerinde ben yükselmeye başlıyorum. Bu yükselti, yani höyükler binlerce yıl boyunca aynı alanın farklı kültürler tarafından meskun alan olarak kullanılmasıyla yerden yükselmekte olan yerleşim alanlarıdır. Köylerdir, kasabalardır, şehirlerdir, başkentlerdir. Bu höyüğün büyüklüğüyle ilgili bir şeydir. Eğer çok devasa bir höyük görürseniz, mesela Antep Kalesi, mesela eski Halep, mesela Erbil. Bunlar höyüklerin üzerinde inşa edilmiş şehirlerdir. Bir gözünüzün önüne getirin Erbil'i, fotoğraflarda da göreceksiniz. Halep'i, Antep'i, Erbil'i. Bunlar o stadel dediğimiz yukarı şehir kültürü oluşmaya başlıyor. Yani yerden yükseldikçe tabii ne oluyor? Kendinizi daha iyi savunabiliyorsunuz. Başka bir saldırı geldiğinde kendinizi daha iyi koruyabiliyorsunuz. Kızıltepe Tilermen, Nusaybin'in kendisi veya çevrenizde gördüğünüz köylerin tamamı Ova zemini yerleşik bulundukları alana göre daha yükseğe çıktıkları için orayı sürekli meskun bir alan olarak korumaya devam ediyorlar. Zaman içerisinde güney yamacına gider, üç yüz yıl sonra kuzey yamacına gider, beş yüz yıl sonra tepesine gider ama çeşitli evreleriyle höyükler katman katman birçok kültürün bir araya gelmesiyle oluşmuş yapay tepeciklerdir ama elle taşınan toprakla değil, binlerce yıllık kültürel birikimle oluşan tepelerdir. Ama böyle bir yapıya baktığınızda, yani bu Agamemnon abimizin babası veya kendisine ait olduğunu düşündüğümüz bu mezar yapısına benzer yapılar, tümülüsler öyle değil. Tamamen yapay, bir amaç için ve bir evreyi temsil eden yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Yani mezar yapıları olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyeceğiz o zaman? Bir höyükte mesela şunu düşünün. Höyüğün en tepesinde kazı yapmaya başladınız ve bu höyüğümüz çok steril gidiyor olsun. En üstte Osmanlı, sonra Selçuklu bulursunuz, Bizans bulursunuz, Pers bulursunuz, Roma bulursunuz, efendim söyleyeyim Helen bulursunuz, yani Büyük İskender'i abimizi bulursunuz, belki biraz daha Pers falan karışık bulursunuz, inersiniz Asurları bulursunuz, Babillere inersiniz, efendime söyleyeyim Hititler, Mitaniler bulursunuz, hangi bölgedeyseniz artık. Neolitiğe kadar inebilirsiniz eğer kesintisiz bir yerleşim yeri ise. Mesela Nusaybin kesintisiz beş altı bin yıldır yerleşime maruz kalan bir bölge. Yani Neolitik'ten milattan sonra iki bin yirmi beşe kadar kesintisiz Nusaybin'in tarihini yedi bin yıldır, sekiz bin yıldır var diyebiliriz. Urfa, e, Halil Rahman Gölü'nün etrafı mesela, bizim Balıklı Göl dediğimiz. Urfa Halil Rahman Gölü'nün hemen yanında Yeni Mahalle heykeliyle biz milattan önce dokuz binden milattan sonra iki bin yirmi beşe kadar o bölgede kesintisiz bir hayatın olduğunu bulabiliyoruz. Dolayısıyla bir höyükleşme olduğunu söyleyebiliriz. Yani höyük olabilmesi için birkaç evreyi kapsıyor olması gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki bu zorunlu mu? Hayır. Sadece Neolitik dönem içerisinde iki bin yıl boyunca yerleşme maruz kalıp sadece bir evreyi de temsil edebilir. Göbeklitepe gibi. Göbeklitepe'yi kazdığınızda veya Karahantepe'yi kazdığınızda en üstte Osmanlı'yı bulmuyorsunuz. Belki çöplerini bulursunuz ama tek evre. Ama kendi içinde üç bin yıl. üç bin yıl boyunca sürekli katman katman orası bir toprak yığını haline dönüşüyor. İşte tümülüs ve höyük farkımız bu sevgili dostlar. Biri tek bir yapı, bir mezar, taşıma toprak. Biri binlerce yıllık kültür, birikim ve sizin kökleriniz. Hikayemiz bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.